Bir də əncir vermədilər bizə. Əncir <laughs> vermə. Bir də əncir verin də. Giriblər içəri, xəbərləri yoxdur. <laughs> Aşağıdakilərinə də bala. Bu nə ha? Nə rahatpisəm bu? Bunu tam güyəşəcək. 90. Bu qarsızı ver də mənə. Qız qız deyil biz. Baxam sənin. Bəncə kısa. Orada <laughs> adılar onlar. Ne pa Paylaş, paylaş. Ne öyle? Paylaşalım, paylaşalım. Değil o karpuzu ver. Karpuzu ver, paylaşacağım. Karpuzu ver. Değil Video da yemele. Bakın arkadaşlar karpuz. Bu bizim yeni top almıştık Karpuz. Oba. Evet. Tamam mı? Evet. evet Bu bizim karpuz satmamız var. Patlatmak oluyor. Evet. Vayda almıştı. Baya, ha. Bu ha. Ona göz itmiş. Zarif kan tıkarı. Kan topumuz var. Bak bu bu da bu bak bu bir bu. Tabii. Bak bu bu, bu. ben çekildim tabii Ayağımı göndereceğim bu bu. Sen öz ayağını. Ha. Bunlar da tez almıştık. patladı. Şu şu dağ şiştik.